Evet dostlar, herkese merhabalar. Tekrar yeni bir videoyla beraberiz. Artık bugünden itibaren yeni bir Mac eğitimine başlamış bulunuyoruz. Bugünden itibaren başlıyoruz. Ve inşallah devamı gelecek arkadaşlar. Hatırlarsınız geçen sene dinleyenler için macOS Monterey ile ilgili bir anlatım yapmıştım. Bayağı bir anlatım olmuştu. Bu sene de inşallah Ventura ile ilgili, yani yeni macOS sürümü olan 13.0 Ventura ile ilgili anlatımlar yapacağız. Ki erişilebilir anlatım olacak. Zaten bildiğimiz gibi bir erişilebilir bir anlatım olacak. Sizlere rehberlik edeceğine umarım ki tabi ben de bilgili bir kimse değilim arkadaşlar. Hatta amatörün bile altında bir kullanıcıyım. <clears throat> Bu videomuz daha çok tabi girişten ziyade bir rehberlik niteliği taşıyacak. Yani Mac kullanımıyla ilgili değil de Mac ile ilgili bir kısa bir tarihine bakacağız. Görme engelliler hangi Mac'i almalı, almamalı ona bakacağız. Ki bu da bizim için çok önemli. Görme engelliler hangi uygulamaları kullanmalı, kullanmamalı bunlara da değineceğiz. Arkadaşlar, bu video daha çok böyle rehberlik, yönlendirme niteliğinde, sizleri yönlendirme niteliğinde olacak. Öncelikle başlayalım. Mac. Şimdi önceden Windows kullanıyordum. Daha 1,5 yıl öncesine kadar Windows kullanıyordum. 1,5 yıldır tabi Windows'la Mac'i bir arada kullanmaya başladım. Tabi Mac'i öğrenene kadar. Şimdi sadece Mac kullanıyorum. Niye kullandığımı da bahsedeceğim. Öncelikle Mac'in kısa tarihine bakalım. Ki bundan önce bir Apple'ın kısa tarihine gidelim en önce. Tabi Apple 1970'lerde kurulan bir firma. Steve Jobs, Steve Wozniak'la beraber, arkadaşı Wozniak'la beraber kuruyorlar. Ve ilk başta Steve Jobs'ın daktilo satımıyla başlıyor. Normal bir daktilo. Tabi aklınıza kabartma daktilolar gelmesin. Normal daktilo satışıyla başlıyor. Ve bu bayağı alıcı buluyor. Daha sonra kart üretmeye, devre kartları falan üretmeye başlıyorlar. Tabi devre kartları üretince akla bilgisayar üretmek de geliyor. Bilgisayar üretmeye başlıyorlar. Tabi ilk başta alıcı bulmuyor sanırım, artık teknolojik dönümlerden dolayı mı bilmiyorum, yeterli bulmuyor. Daha sonra en iyi şeklini mesela Apple 1, Apple 2 oluyor arkadaşlar. Apple'da tabi Steve Jobs'la ikisi karar veriyorlar, arkadaşı. Doğadaki bir meyve olsun ya da yiyecek olsun diyorlar. Tabi kararın elma olmasına karar veriyorlar. Apple zaten elma demek. Elma. Yani Apple <clears throat> olmasına karar veriyorlar. Tabi 1980'li yıllarda da Apple 2 piyasaya sürülüyor. <coughs> Pardon, bu bilgisayarda ilgi görüyor mu görmüyor mu tam bilmiyorum ama tabi bilgisayar yerini Macintosh'a bırakıyor. Macintosh 1980'li yıllarda Macintosh'u piyasaya sürüyor. 83'tü sanırım. 83, 84 o aralar. Windows pardon, Macintosh'u piyasaya sürüyor. Tabi Apple'ın Macintosh'u seçmelerin amaçlarından biri de şuymuş. Şimdi Apple elma olduğu için Macintosh bir elma çeşidiymiş sanırım. Şimdi bizim burada Stargin var, Golden falan gibi elmalar var. Orada da Macintosh, Amerika'da da bir Macintosh elma çeşidi varmış. Onu ismini bularak Macintosh koymuşlar. Ve böylece tarihi Mac günümüze kadar gelmiş. İşte 2005'te, 2006'larda falan iMac piyasaya sürülmüş. iMac dediğimiz şu televizyon gibi olan all-in-one dediğimiz bilgisayar. Yani ekranla kasa tümleşik olan bilgisayar. Bu bilgisayar piyasaya sürülmüş. Ve böylelikle arkadaşlar Mac dünyası yavaş yavaş gelişiyor. 2000'de iPod'u piyasaya sürüyorlar. 2007'de iPhone'u piyasaya sürüyorlar falan. İşte bu 2009-2010 gibi MacBook Air'i piyasaya sürüyorlar. Hatta Steve Jobs'ın MacBook Air'i zarfından çıkardığı anları falan göstermişlerdi. Böylelikle arkadaşlar, tabi iPhone tarihine değinmeyeceğim ama bizim amacımız şu anda Mac. Mac de çok yeni şeklini günümüzde aldı arkadaşlar. Tabi zaten 1990'larda olduğu gibi mesela Mac'lerde olduğu gibi yani laptoplar çok ağırdı. Evet, Mac'in laptop sürümleri vardı ama hatta Mac'in dizüstülerinin de 2004-2005'te sürümleri var. Kompakt olanlarını sürdüler. Piyasaya sürdüler. Ama bu 90'lı yıllardaki tabi kocamanmış. Artık 3-4 kiloluk laptoplar. Günümüzde neredeyse Air'la beraber 1 kilolara kadar düştüler. Evet arkadaşlar, Mac'in kısa tarihine değindikten sonra Mac'te ekran okuyucu sistemi nasıl gelişti buna bakalım. Bunda da zaten benim çok fazla bilgim yok ama ilk başlarda hani böyle seçimi seslendir gibi basit şeyler oluyormuş. Hani aynı diyelim Windows XP'deki narratörden bile daha kötüymüş. Daha sonra Unspoken diye bir firmanın ekran okuyucusunu kullanıyorlar. O da tabi bizim Türkiye'deki kullanılmıyor tabi, yabancı Mac'lerde. Amerika'daki Mac'lerde kullanılıyormuş. Zaten ilk Mac sanırım 2009 yılında VoiceOver'ı üretti. Ya VoiceOver'ı Türkiye'de aynı zamanda kullanılmaya başlandı. Tabi hatırlıyorum ben iPhone 4S'lerde falan anlatımları olmuştu. Yani Aylin sesi kullanılıyordu. Onu iyi hatırlıyorum. Aylin sesi böyle çok kompakt bir şekilde kullanılıyordu ama o zaman da iş görüyordu tabi, erişilebilirlik alanında o dönemde o şekilde yararlanılabiliyordu. Tabi ben iPhone dünyasına, Apple dünyasına daha doğrusu 2015 yılında geçtim. Evet.
Bu Unspoken denen ekran okuyucu da verimli olamayınca tabi Apple kendi üreticisini, ekran okuyucusunu üretiyor. VoiceOver'ı üretiyor. Ve iPhone, iPad, Mac ve Apple Watch için. Tabi daha sonra Apple TV, Apple Watch, HomePod gibi şeylere de, Apple TV gibi araçlara da geldi. Tabi amaçları şu. Hani bütün dünyada cihazlarımız, ürettiğimiz cihazlar bütün herkese hitap etsin. İşte görme engellisine de, işitme engellisine de ne yapıyorlar? İşitme engelli için tekerlekli sandalyeyi denetleme falan baya baya pardon, ortopedi engelliler için, işitme engelliler için işitme cihazları ayarlaması, bunlar mesela dokunma güçlüğü çekenler için Assistive Touch denen uygulamanın kullanılabilmesi falan, burada Apple'ın herkese erişilebilir bir şekilde <clears throat> davrandığını gösteriyor ve hatta dünyada 2009-2010'lu yıllarda Dünya Körler Federasyonu'ndan ödül alıyorlar. Ki mesela Braille ekranda, yani Braille kullanımıyla ilgili harika işler yapmaları, mesela Braille ekranlarla, birçok Braille ekranla böyle harika bir şekilde çalışmaları gerçekten VoiceOver'ın mükemmel bir ekran okuyucu olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Mac'in kısa tarihine değindikten sonra zaten küçük bir Mac ve diğer sistemlerle ilgili karşılaştırma yapacağız. Evet, şimdi Mac, ben şu ana kadar 1,5 yıldır Mac sistemini kullanıyorum. Ondan önce 15 yıl Windows kullandım. Şu ana kadar Windows bilgisayarı da elden çıkardım. Tabi diyeceksiniz ki ya Windows'ta rahat ediyordun kardeşim. Her şeyin rahattı. Bütün belgelerini rahat yapıyordun. Mac'e ne gerek vardı? Evet, doğru, bunda haklısınız. Mac'e ne gerek vardı? Şimdi Mac bilgisayarda tabi kullanmamın sebeplerinden biri de dezavantajlarının değil de avantajlarının ağır basması. Mesela iPhone'dan USB olmadan veri gönderebilmek, AirDrop diye bir paylaşım sistemi yoluyla veri gönderebilmek, bunlar <clears throat> çok güzel özellikler.
Tabi evet, Windows'un Mac'e göre avantajları da illaki var. Ona yadsınamayız zaten. Mesela Windows'ta birkaç tane ekran okuyucu birlikte kullanılırken Mac'te sadece bir ekran okuyucu var.
Aynen 2.
Bir dakika arkadaşlar. Tamam, birazdan hallederim. Tamam. Olur ya. Olur. Olur. Şu hallederim. Hı hı, tamam. Evet. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şimdi yani dediğimiz gibi bu şekilde mesela Windows'un da kendine göre avantajları, dezavantajları var. Mac bilgisayarların da kendine göre avantajları, dezavantajları var. O yüzden biz hani herkes tercih meselesi, hangisini istiyorsa onu kullanır. Ha bazen mesela Mac'lerde ya Windows'ta genel birçok uygulamada erişim problemi yaşanmazken evet Mac'lerde de genelde erişim problemi yaşanmıyor ama genelde abonelik sistemiyle çalışması biraz dezavantajlı yapabiliyor. Yani abonelik üzerine çalışması ama Windows'ta çoğu uygulamanın lisanslısını ya da ücretsizini bir şekilde buluyorsunuz. Ama Mac sistemlerde öyle değil. Ama bu da çok önemli değil arkadaşlar. Zaten Mac'lerde de birçok uygulamanın artık yavaş yavaş ücretsizleri bulunmaya başlandı. Evet.
Erişilebilirlik sıkıntılarına gelince ki zaten Windows'ta da erişemediğimiz birçok uygulama var. Yani erişilebilirlik sıkıntısı çektiğimiz birçok uygulama var. Ve orada yani ikisi de haliyle erişilebilirlik sıkıntıları olabiliyor arkadaşlar Mac'te de. Yalnız Windows'ta şöyle bir şey var. Windows'la JAWS, NVDA, Supernova gibi ekran okuyucular olmazsa halimiz harap. Niye? Çünkü Windows'un ekran okuyucusu olan Narrator tek başına yeterli değil. Tek başına kullanılamıyor. Gerek sentezleyicisiyle gerek işlev yönüyle tek başına kullanılamıyor. Ama VoiceOver öyle değil arkadaşlar. VoiceOver çok geniş bir uygulama. Çok kısa yol vaat eden bir uygulama. Hatta uygulamaları açmak için bile kısa yol yapıyorsunuz. Atıyorum maili atacaksınız. Sağ option tuşuyla M'ye bastığınız zaman maili açıyorsunuz. Ya da sağ diyelim Pages uygulamasını açmak istiyorsunuz. Aman başlat menüsüne kim girecek ya da Launchpad'e kim girecek? Sağ başlat tuşuyla E'ye basıyorsunuz. Pages açılıyor arkadaşlar. Yani Windows'taki gibi ya bilgi vere tıklayıp kısa yol atayamıyorsunuz. Fakat bunda da bu şekil, yani VoiceOver'la uygulamayı açma kısa yolu atayabiliyorsunuz. Windows'ta ne yapıyorsunuz? Alt Enter yap, özelliklere gel, Ctrl Tab'la işte kısa yol sekmesine gel, işte Tab'la gel, kısa yola, her uygulamaya istediğiniz gibi kısa yol atayabiliyorsunuz. Onu kabul ediyorum ama Mac'te de bunu yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Üzülmeyin. Mac'te de VoiceOver'da klavye kumandası sayesinde bunu yapabiliyorsunuz. Yani dediğim gibi VoiceOver aslında ekran okuyucu olarak birçok şey vaat ediyor. Bir de VoiceOver trackpad kullanımına imkan sağlıyor. Trackpad dediğimiz MacBook'ların dokunma alanı. Bu zaten arkadaşlar MacBook'un üzerinde olan fare yerine kullanılan trackpad dokunma alanı. Bu özellik rahat kullanılabiliyor mu? Evet. VoiceOver sayesinde aynı iPhone gibi kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama daha fazla yetenekler eklenmesini ister miydim? Evet. İsterdim. Ona gelince değineceğiz. Yani trackpad konusuna geldiğimizde değineceğiz. Şimdi Yani bu kadar. Bir de Mac'in şöyle bir şey var arkadaşlar. Formatlaması çok kolay. Yani istediğiniz gibi bilgisayarı başlatma moduna getirip kurtarma moduna getirip VoiceOver açıp orada formatlayabiliyorsunuz. Orada da ses İngilizce ama yapacak bir şey yok. Biraz birkaç kere yapmanız gerekiyor. Kulak aşinalığı olmanız gerekiyor. Ne yaparsınız? Orada VoiceOver'ın hızını azaltıp kurtarma modunu alabilirsiniz. İster Mac'inizi Flash'tan yükleyin, ister çevrim içi olarak yükleyin. Yaparsınız arkadaşlar. O yüzden Mac'in formatlaması kolay. Ha, Windows'a da çeşitli kolaylıklar getirilse de mesela Windows'ta tabi BIOS ayarlarına girip ayarları yönetemiyorsunuz. BIOS ayarlarına girip başlangıç menüsünü CD falan ya da flash bellek gibi yapamıyorsunuz. Hani bir görene ihtiyaç illaki olması gerekiyor. Bir de her anakartın BIOS'u farklı olduğu için birçok menüde erişim sıkıntısı yaşayabiliyorsunuz arkadaşlar. Önemli değil. Ama bunun için Mac'te de mesela Windows'ta da formatta zorluk yaşarım diyorsanız normal sıfırlama yönüne de gidebilirsiniz. O tercih size kalmış. Evet, şimdi bir görme engelli hangi Mac'i almalı? Eğer Mac almak istiyorsanız tercihiniz Mac'ten yana olacaksa bu tam size rehberlik edecek bir şey. Arkadaşlar şimdi Mac'ler çeşit çeşit. Burada Air'i var, Pro'su var, iMac'i var, Mac Mini'si var, işte Mac Pro'su var, Mac Studio'su var. Hepsi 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 tek tek amacınıza neyi hitap edecekse. Şimdi birincisi bakalım. Tabi görme engelliler için de böyle biri çıkar mı bilmiyorum ama inşallah çıkar, keşke. Şimdi bir prodüksiyon işleriyle mi uğraşıyorsunuz? İki, geniş çaplı videolar mı editliyorsunuz? Ya da geniş çaplı grafikler mi tasarlıyorsunuz? Burada ne yapar arkadaşlar? MacBook'ların Pro modelleri iş görebilir. Hani yüksek işlemcili Pro modelleri ne yapacak? İş görebilir. Ha evet, maliyetli mi? Maliyetli ama çok yüksek diyelim ücretle MacBook Pro aldınız. Ne yapması lazım? Size gerçekten gelir getirmesi lazım.
Tasarımcılara gelir getiriyor mu? Evet. Çok böyle yüksek, geniş çaplı video çeken YouTuber'lara gelir getiriyor mu? Evet. Getiriyor. O yüzden gelir getirmiyorsa mesela Mac Studio. Mac Studio dediğimiz Mac Mini'nin Pro versiyonu. Hem Mini Pro gibi düşünelim. 3-4 kilo kadar ağırlığı varmış. Öyle olunca bir dakika.
Seçilen. Video veya foto, pro, fi, yap, pro, o, kayıt, durdur. Düğme. Kayıt yapılıyor.
Öyle olunca arkadaşlar çok yüksek işlemcili gerektiren işler yapıyorsanız tabi stüdyoyu kullanırsınız. O ayrı mesele. Ama gerçekten ya yok işlemler önemli değil, ben müzik stüdyosuyla uğraşacağım diyorsanız tabi hem Mac Studio alıp kullanabilirsiniz. Biraz maliyetli ama kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Bir diğeri, eğer günlük işlerinde kullanıyorsanız arkadaşlar MacBook Air, Mac Mini ya da iMac sizin işinizi hayli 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 görür. Mesela ben ne yapacağım diyorsam basit şekilli videolar editleyeceğim. Yani basit videolar çekeceğim. Böyle 4K videolar olmayacak. Yazı yazacağım, maile gireceğim, Facebook'a gireceğim, YouTube'a gireceğim, sosyal medyaya gireceğim. Ya da GarageBand'da müzik çalışması yapacağım. Böyle basit işlerle uğraşacağım diyorsanız MacBook Air sizin için en ideal çözüm. <coughs> Bir de zaten Apple şimdi kendi işlemcisini geliştirdi. Artık Intel tabanlı sistemleri bıraktı ve kendi işlemcisini geliştirdi arkadaşlar. M1 yongasını geliştirmişti. Şimdi işte M1 Pro, M1 Pro Max falan. Şimdi M2 çıktı. Yani M2 olan işlemciler çıktı. Ve seçiminize göre alabilirsiniz. M1 bile sizin işinizi görür ama daha teknolojik olsun diyorsanız ki biraz daha hızı iyi olsun, M2 alabilirsiniz. Yani M2 ile MacBook Air, MacBook Pro alabilirsiniz. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. MacBook Pro'yu mesela ses için alabilirsiniz ama opsiyonunu çok yüksek tutmazsınız. Atıyorum 512 GB ile 16 GB RAM, 512 hafızayla 16 RAM size yeter. İşinizi çok çok yeter. Sizi yıllarca da götürür. Ama Bir de MacBook Pro'ların 14 inçlerinde ben şeye de rastladım. Force Cancelling ses olayı. Woofer diye geçiyordu sanırım. Ve çok diğer bilgisayarlara göre Air'larda bu yok mesela. Air'ın da sesi güzel ama Air'larda bu özellik yok. Ama dediğim gibi 14 ve 16 inç MacBook Pro'larda bu özellik var ve sesleri gayet kaliteli arkadaşlar. Hani seçimi yaparken eğer ben 2+1 ses sistemi kullanmayacağım diyorsanız bu özelliği de kullanabilirsiniz. Ve ya illa zaten büyük inç gerek yok. Hani bir görme engelli için çok da büyük inçlere gerek yok aslında. Ya 14 inç yeterli gibi geliyor. Çünkü 16 inç ne olur? Ekstra maliyet. O yüzden eğer ille de Pro alacağım diyorsanız 14 inç sizin işinizi çok rahat görür arkadaşlar. Çünkü hem ses performansı hem batarya hem de işlemci gerçekten, hatta M2'li MacBook Air'larda bataryanın çok ileri seviyede gittiği söyleniyor. Hani 18 saate varan, hadi bizde de 13-14 saat gitsin ya da 15 saat gitsin ki bu mükemmel bir şey arkadaşlar. M1'de bile 9-10 saat gidiyor. Bunda da biraz 18 saatte vaat ediyor ama tabi vaat ettiği gibi olmuyor. 18 saatler 15 saat gider. Ki 15 saat bile, 14 saat bile, 13 saat bile mükemmel. Yani bir laptop bataryası için mükemmel bir şey arkadaşlar. Yani Windows'larda bu sayıya ulaşamıyorsunuz. Windows'larda da en fazla 7-8 saat gideni duydum. Ama bu MacBook'larda gerçekten yazılım stabil olduğu için, çünkü niye anakart kendinin, yazılım kendinin, kasa kendinin falan, öyle olunca batarya ve ekosistem daha iyi gidiyor. Bir de diyeceksiniz ki sen niye Mac kullandın? Evet, Mac kullanımının nedeni tamamen ekosistem. Mesela Apple Watch'la Mac'in kilidini açabilmek falan güzel bir şey arkadaşlar. Apple Watch'la Mac'in kilidini açabilmek çok güzel bir şey. O yüzden daha rahat arkadaşlar.
Yani bu video umarım size rehberlik niteliğinde oldu. Ha, bu arada benim kullandığım cihaz Mac Mini. Mac Mini'yi neden kullandım? Onu zaten bahsetmiştim Mac Mini videomda. Hem taşınabilir bir cihaz hem de şu anda zaten bilgisayarımda hala ekran bağlı değil. Neredeyse 1,5 aydır ekransız kullanıyorum. Ki gayet de memnunum. Cihazımda ekran bağlı değil ama önemli değil. Gittiğim mesela öbür odaya taşıyıp kullanabiliyorum. Klavye olarak da Apple'ın masaüstü klavyesi olan Magic Keyboard'u kullanıyorum. Bunu zaten anlatacağım. Trackpad'imiz var. Anlatırken de zaten MacBook kullanıcıları için trackpad'e değineceğim arkadaşlar. Hiç MacBook kullanıcıları telaş etmesin. Ama anlatmayacağım bir tek şey var. Touch ID olacak. Parmak izi. Onu da siz bulursunuz zaten. Onu isterseniz onu da engelsizapple.com sitesinde benim anlatımlarımdan yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Umarım bu video size rehberlik oldu. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Zaten ikinci videomuzda da artık daha çok böyle anlatım niteliğinde olacak. Giriş niteliğinde olacak. Ve önce Mac klavyesini bir tanıtacağız. Ve anlatımlarımıza tek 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 başlayacağız arkadaşlar.
Kayıt yapılıyor. Durdur. Düğme.